Etmeyecek misiniz?
Tamam, bakın telefonu kapatır
Yaptığınız
Hayır.
mısınız? Polise haber verin.
Pardon.
Sen polisi çağır.
Biz e, savcıyla
burada başka
Kamera ses kaydı yapıyor.
konuştuk.
hastalar var. Onların ee, bak yaptığınız,
Bunlar mahkemede kullanılacak.
Ama bakın o
yaptığınız doğru
Çağır
zaman
değil.
polisi.
müdahale...
Gö bakmayacak mısınız?
Yaptığınız doğru değil.
Gözünün arkasına lens ka- kaçtı.
Yo hayır, bakacağız. Bakacağız. Hayır, açamazsınız. Polise haber verelim. Beyaz kod veriyorum.
Çağır.
Burası hakkında beyaz
Beyaz kod ver.
Tamam.
kod veriyoruz.
Beyaz kod ver.
Tamam tamam polisi çağırın.
Kimsenin kimsenin
Yani yok.
Çünkü çok korkuyorum.
kimsenin burada sağlığını e, tehdit edemezsiniz.
Yok, biz tehdit etmiyoruz.
Önemli değil. Maske takmanız gerekiyor.
Hayır, gerekmiyor. Biz e, Cumhuriyet Savcısıyla konuştuk.
Gerekiyor.
Böyle bir zorunluluk yok.
Önemli değil. Böyle bir zorunluluk var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyla
E,
Önemli değil.
görüşüldü başkanım.
Önemli değil.
Şey,
Takmanız gerekiyor.
önemli.
Takmanız gerekiyor. Kiminle görüştüğünüzün önemi yok. Ha, e, hanımefendi hakkında beyaz kod veriyorum. Burada insanların kişisel haklarını tehdit ediyor.
şey,
Tehdit eden sizsiniz.
Ee, burada kameraya çekiyor. Hasta olmadan diğer hastaları kameraya çekiyor.
şey nefes alamıyorum ben ve yardımcı olmuyorlar.
Şey, gözünün arkasına lens, lens kaçtı ve çıkarması, çıkarılması gerekiyor.
Çekemezsiniz. Hasta her türlü muayene olacaktır. Hasta muayene olacaktır.
Ağzıyla ilgili değil ki maske takabilir.
Burada
Tamam, o zaman
Ama şey nefes
kameraya çekim
müdahale et.
alamıyorum.
yapamazsınız. Beyaz kod veriyorum.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Bakın ben şehirler arası yolculuklarda da takmıyorum.
Avukatlarla görüştüm ben.
Biz maske hiçbir yerde takmıyoruz. Çünkü anayasal hakkımız. Ama şu an sorun bu değil.
Bakmayacak mısınız şu an?
Şey bakar mısınız e, polis bey?
Ben ben sadece e, yardımcı
Bakın şu
Kameraya
olunduğunda kapatacağım.
an bakar
çekemezsiniz.
Evet, çekin. Ben avukatlarla konuştum.
Burada diğer insanlar, bak buralar muayene
şey bakar mısınız?
Ben avukatlarla konuştum.
alanı, diğer insanların, diğer
Bakar mısınız? Bir şey dinler
Hakkım,
insanların
misiniz siz?
çekmek hakkım.
burada hakkını ihlal ediyorsunuz.
Ee, şu
Hayır.
Burada kameraya çekemezsiniz.
an sorun
Diğer insanları kameraya
Çekebilirim, hakkım.
ya şey bir sorun
çekemezsiniz. Burada muayene oluyor insanlar.
E, yüzünüz gözükmüyor ve
ya
Hayır, önemli değil.
ben orayı çekmiyorum, sizi çekiyorum.
Burada herkes muayene oluyor. Çekemezsiniz.
şey yardımcı olacak mısınız?
Beyaz kod verelim.
Ben
Yani müdahale etmeyecek misiniz şimdi?
Hanımefendiyi alandan çıkartalım lütfen.
Kimliklerinizi verir misiniz?
Şöyle gelelim.
E, kimlikleri verebiliriz.
Hayır, bu
hayır
De e,
alandan çıkacak siz.
kimliklerimiz zaten elimizde var şurada.
müdahale etmelerini istiyorum.
Siz hasta değilsiniz, alandan çıkabilirsiniz.
Bakın ben onun yanından ayrılmasını istemiyorum.
Hayır, annem, annem.
Güvenmiyorum çünkü kimseye lütfen.
Hayır.
Çocuğum yanımda olmayacak.
Annem ve ayrılmıyorum.
Siz müdahale etmiyor musunuz?
Çıkartalım, çıkartalım. Ben muayene edeceğim, çıkartalım.
Tamam, dışarıya çıkalım.
Gelin.
Hayır hayır çocuğum yanımda hayır hayır çocuğum
Hayır, annem ve ben çıkmıyorum.
Ya siz çocuğu ben dışarı muayene etmiyor doktor bey.
yanımda duracak.
Geçin böyle şöyle.
Ya şey doktor bey bakar mısınız? Çocuğum şu meyanda durabilir mi? Lütfen ben e, bu çocuğumu dışarı
Dışarıya çıkartalım.
Hayır.
çıkartamam.
Ama siz mesleğinize ihanet ediyorsunuz.
Yani bakın ben o zaman kör olmaya razıyım.
Muayene.